Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün değişik bir Minecraft oyunu oynuyoruz ve burada internet kapatmak gerektiren bir olay var. Evet, burası bir şehir. Bu şehri ben yapmadım. Ben oyunu ilk yüklediğimde bile böyle bir şey vardı. Benim yaptığım tek şey bu ev. Evet, bakın şimdi size oyunun ilk bir evi göstereyim, sonra oyunun amacını anlatacağım. İlk şöyle evleri göstereyim. Yemin ediyorum ki tabletimin üstüne, yani tabletim kırıldı ya, tabletimin tamir edilmesinin yeminin, yani çok saçma bir şeydir neyse. Yeminimin üstüne bu evleri ben yapmadım. Bu ben e, şey aldığımda burada şey bakın. Size oyunun şimdi amaçlarını anlatmaya başlıyorum. Şimdi bakın, biliyor musunuz? Burada istediğiniz eşyalar var. Bunları sürüklüyorsunuz buraya. Ama burada çok değişik şeyler var. Bakın. Bakın bak. Kıyafetler, şapkalar, değişik değişik şeyler, çok değişik. Oyundaki ne kadar değişik varsa çoğu burada. Mesela buradan istediğiniz şey yapıyorsunuz. Tamam, gerek yok bunlara. Elektrik kablosu. Evet, bakın size bunun olayını göstereyim. Herhangi bir elektrik kablosu alıyorsunuz. Hiç fark etmez. Size kalmış bir şey. Mesela bakın burada garip garip şeyler var. Ama bunlar bizi ilgilendirmiyor. Böyle mesela buna basıyorsunuz. Bu böyle sabah fa- akşam falan yapıyor. Özellikle furniture'ler güzel ve bunun on üç sayfası var. Mesela çamaşır makinesi var, fırın var. Mesela yatak falan var. Göstereyim. Cam var, saat, kalorifer falan. Halı tarzı şeyler var. Koltuk var falan. Çok değişik, çok değişik. Çok Minecraft mesela bilgisayar var. Gerek yok. Ama oynanılmıyor işte bunlar. Bak furniture tabi şimdi. Kablo alıyorsunuz, tamam mı? Şimdi de bir şeyler alıyorsunuz. Noel Baba ağacı falan vardı burada, dur. Sayfalardan şöyle bakıyorsunuz. Mesela mezar gibi yapılabiliyor. Mezar olayı da çok güzel. Bakın göstereyim. Noel Baba ağacı alıyorsunuz bir tane, tamam mı? Bu da herkes yapıyor genelde. Bu oyunda çok yapılan bir şey. Tamam bak, herhangi bir yere koyuyorsunuz. Fişi böyle uzatıyorsunuz ve buraya bir şalter. Bakın.
Bakın ışıklar yanık şu anda. Söndürüyorum. Evet. Bakın. Bunlar böyle. Bu kıyafetler giyilmiyor herhalde, bilmiyorum. Giyiliyorsa bile ben giyilme şeklini bilmiyorum. Bakın size benim, bakın bu evi ben yaptım dediğim gibi bak. Bunu ben yapmadım bak. Bunu ben yaptım, evet, bu evi ben yaptım. Onu da hemen göstereyim ama ondan önce bir işim var. Hemen geliyorum. Şurada. Heh, tamam. Evet. Buraya aldım kumandaları. Bakın evimin içi şöyle, kapatayım kapıyı. Burası böyle. Burayı da göstereceğim bu odada ne var diye. Bilgisayar var. Bilgisayara tıklayınca kapanıp açılabiliyor. Tamam, kapalı kalsın. Kapandı mı? Evet. Buzdolabı var. Buzdolabında sadece, pardon kusura bakmayın. Buzdolabında sadece karpuz var. Bu karpuzları ben koymadım. Ben buzdolabını oraya koydum böyle. Mesela masa yaptım böyle bir tane. Yatak. Yatak böyle. Koltuk falan. Televizyonda değişik kanallar var. Böyle tıklayınca değişiyor. Mesela burada adamlar falan var. Televizyon şu an kapalı. Böyle de bir tane mum gibi bir şey var. Tamam, burada da böyle maç yapıyorlar. Maç. Burada adamlar var. Bir şey yapıyorlar. Burası ne bilmiyorum. Yıldız. Tamam, kapatalım. Bu açılabiliyor. İçindekiler alınmıyor diyecektim. Bunlar çalışabiliyormuş. Maşallah. Tamam, ateşi de kapattım. Ocak da çalışıyor. Yakabiliyorsunuz. Söndürebiliyorsunuz. Burası tuvalet. Burası küvet. El yıkama yeri. Böyle tuvalete oturamıyorsunuz ama su çalıştırılabiliyor. Suda zaten animasyonunu tam yapamamışlar. Daha öyle tam akmıyor bakın. Belli bir yere kadar akıyor. Sonra işte burası el yıkama yeri. Burası böyle tuvalet. Meşaleler falan. Benim yaptığım ev burası. Şöyle saat falan var. Saate basınca bir şey olmuyor. Oynamıyoruz. Yatak böyle. Arkadaşlar yatağın şöyle bir özelliği var. Hemen direkt şuradan geleyim ben. Şu furniturelere. İndir indir indir. Sıfıra gel bire. Bakın şimdi siz bunu aldınız ya diyelim ki. Bak siz bunu aldınız ya. Şu an çok garibinize gidecek. Yataklar normalde böyle değil. Bunu alıyorsunuz, bir de bu yatağın parçası. Bunu böyle ekliyorsunuz. İşte normal bir yatak oluyor böyle. Normalde bunun olayı böyle değil aslında. Yani böyle küçücük bir yatak zannetmeyin. Şöyle parça ekliyorsunuz, alın size. Eşek gibi normal yatabileceğiniz bir yatak. Ama bunları böyle boşuna koyuyorsunuz arkadaşlar. Sadece mesela bu bilgisayar böyle süs ya da bu koltuk böyle süs. Bunlara böyle oturulup oynanmıyor yani bilgisayar. Ay yanlışlıkla da kırılabiliyor ya. Oyunun kontroller zor.
Ne, tekrardan şunu şöyle alayım. Bir de atmak için de şöyle yapıyorsunuz. Heh, attınız mesela direkt. Falan filan. İşte böyle ya. Ama böyle buraya oturuluyor mu? Oturulmuyor. Falan filan. T V var. Ocak yakılıyor ama zaten gösterdim. Şöyle. Ne bu? Bu et mi herhalde? Bu içinde kahverengi bir şey var ama herhalde et diye düşünüyorum. Bakın mesela akşam oluyor. Şuna tıklayarak istediğiniz zamanı yapıyorsunuz. Size kalmış bir şey. Ne, kapatayım evin kapısını. Perde falan da var ama ben perde eklemedim. Mesela bakın karakterimizi göstereyim. Arka görünümü böyle iğrenç. Şöyle yan görünüşü, böyle etrafa bakabiliyorsunuz. Karakterimizin tipini hatırlıyorum ben bir yerden ama işte çıkaramıyorum. Bu karakterin tipini değiştirme yok. Bu karakterin tipini değiştirme yok. Mesela şu an biz nerelere gidiyoruz? Bayağı bir yere gitmişiz. İşte dediğim gibi bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Ne oldu lan? Poto Savet Impeachtres bilmem ne falan bir şey yazıyordu. Tövbe tövbe piç dedim, kusura bakmayın. Ee, merdiven falan var. What? Bu ne lan? Aa, ana blok. Ama fly mod var ya, oy, o kadar hızlı çıkıyoruz ki yukarı. İlk kez fark ediyorum. O kadar kolay çık gitti. Neyse. Ne alakaysa burada cam yol var. Şuradan gideyim hemen. O çok değişik ya. Camdan camdan evler var. Mesela bakın. Turuncu bal kabakları var. Yani bu normal Minecraft'tan normal Minecraft'tan çok değişik bir şey. Yani normal Minecraft'tan o kadar fazla değişik ki. Normal Minecraft'ta olmayan şeylerin çoğu burada duruyorlar. Mesela böyle camdan yollar, böyle üstümüzde ağaç falan filan var. Neyse. Böyle. Mesela burada başka evler var. Burada benim buradan benim yaptığım ev gözüküyor mu? Hayır. İnşallah evimi de kaybetmem. Bu oyunda spawn point falan yok. Şaka maka. Bir de suya girerken çok değişik bir efekt oluşuyor. Bakın. Su efekti oluşuyor suya girerken. Dur ben çıkayım en iyisi buradan. Buranın buranın altında neler var ya? Dur. Biz aşağıya... Ha.
Bu kendi kendine mi hareket ediyor? Biz böyle inebiliyoruz. Bu kablonun üstüne basınca çalışıyor herhalde. Hadi açıl açıl açıl. Açıl da gireyim şuraya. Neyse ya. Ama dur. İnmeye çalışacağım, inmeye. İnsene. Ha, inemedi. Neyse ya, boş verin. Oraya da bakmayalım ya, ne olacak. Mesela böyle başka evler var. Balkabağı falan var. Bunda ne olduğunu göstereyim. Bu eğilme modu. Snake mod. Aa bu şey. Bu normal Minecraft'taki piramitlere benziyor bunlara. Bakın. Mesela böyle havada uçak efektleri var. Göstereyim. Ama uçağın içi boş herhalde, bilmiyorum. Belki de doludur. Dolu yani doludur ama yine öyle içinde insan falan yok arkadaşlar. Oo. Açıldı. Geri de kapanabiliyor maşallah. Ama arkadaşlar içini çok güzel yapmamış mı adam? Sadece şöyle masaları falan eksik yapmış. Masalar yok. Ama içi o kadar güzel ki uçağın. Çok güzel. Şurada şalter var mesela kapatmak için. Mesela bütün lambalar kapandı. Bunu böyle açıyorsunuz. Bakın hepsi tekrardan açıldı. Burası neresi? Yan çıkış ama buralar zaten şalterle yapmış. Neyse abi. Ama o kadar fazla güzel yapmış ki bu uçaklara binebiliyoruz mu? Binemiyoruz herhalde. Keşke binip de uçsak şöyle ya. Ama buradan çoğu şey gözüküyor. Ama ya şehir çok güzel yazmış da bu ne lan? Bu da herhalde uçuş yönü. Neyse. Şuradan neredeydi? Şuradan tekrar açayım şurayı. Heh, açıldı. Tamam, kapıyı da kapattım. Böyle uçak falan var. Tekrar havayı gündüz yapayım. Tamam. Çok çabuk akşam oluyor burada. O kadar çabuk ki. Yani inanamazsınız. Çok çabuk bir şekilde akşam oluyor. Güneşe bak hele ya. iki üç dakikada dört dakikada bir akşam oluyor hep. Şöyle mesela evleri inceliyoruz. Kafe var. Gerçekten de bir kafe tablosu yapmışlar. Oğlum buraya kafe demişler de bu nasıl kafe lan? Böyle kafe mi olur? Bakın merdivenden tırmanma ses efekti falan var. Ne bu? Bir tane lamba ve bir tane şey yani. Ne bu kadar basit mi burası? Burası herhalde teras. Kapalı teras. Üstünü böyle kapatmışlar.
Dur in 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 in. Ya ben inemiyorum. O zaman fly mode'da daha kolay yapılıyor ha. Bu ne lan? Bu ev herhalde patlatılacak çünkü T N T var. Bu ne abi? Böyle yatak mı olur? Bu ne lan? Yatağı böyle yapmışlar. Çok garip bir şekilde yapmışlar ama yatak böyle olmaz ki. Bu ne lan? Bak ben buraya nereden girildiğini tahmin ediyorum. Bence buradan giriliyor. Burayı kırıyorsunuz. Evet, tahmin ettim. Oğlum ben buraya giriş yolu yokmuş ki. Ben direkt şöyle de inerim. Bu merdiveni nasıl yerleştirmiş lan böyle? Aa, bu demir basamak direkt böyle de açılıyormuş. Hmm. Güzel. Ama oraya herhalde yeraltı evine benziyor. Çok garip. Işık falan var ya. Ya yatak o kadar garip ki. Hem buraya uyumaz ya. Adam diyelim ki böyle uyuyor. Tam kalkarken direkt kafası kafası şeye yapışır ya. Ne? Ben direkt şuradan çıkarım ya. Bakın bulutlara çıkınca bulutlar bakın yaklaşıyor bana. Daha doğrusu ben onlara yaklaşıyorum. Ne oluyor lan? Oğlum ölme var mı? Hiç nefes alamıyoruz ki, bu ne? Ah ne ya? Aa. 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 Yere çakıldık lan. O ne lan? Aa. Evet. Ben nerede doğdum lan? İnşallah evden uzak bir yerde değilimdir de ben niye burada böyle bir yerde doğdum ya? Hemen evime, hemen hemen. Ev ne tarafta? He tamam, hatırlıyorum. Allah'tan evimin yakınlarındayım da. Bakın burası benim evimde. Heh. Evimin yakınlarında olayım da sonra evi bulamıyorum. Bir keresinde çok güzel bir ev yapmıştım burada. Kaybetmiştim evimi. Çok kötü bir şey yapmıştım yani. Ev bildiğin kaybolmuştu. Şöyle başka yerleri geziniyorum. Demek ki uzaya çıkmanın zararları böyleymiş. Ben hiç oyalanmadan çıkacağım yukarı. Ben bunu yapacağım.
Bana da be oh oh deyip durma ya. Çık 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 çık. Öldüm. Ya. Burada şey var mı ya? Astronot. Bak yine aynı evde doğmuşum. Ben niye böyle iğrenç bir evde doğuyorum? Yatağa bak hele. Çok garip bir yatak yapmışlar. Çıkın. Çıkın lan. Hemen şuraya uç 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 uç. Şurası evin. Hemen arka taraf. Şimdi bakmak istiyorum. Aynı zamanda şu sabahı yapayım. Şimdik bakın. Iron helmet. Şöyle de demir bir ayakkabı giyeyim. Allah attım. Yere uçma şeklimiz çok garip. Alabildim mi ben onu, aldım. Don var lan. Shorts. Daha doğrusu shortmuş. Ben en iyisi kameramı eski haline... Ha tamam. Şunu alayım ben. Ama bunu nasıl giyiyoruz lan biz? Bunu üstüne basılı mı tutuyoruz? Hadi giy. Giysene şunları. Benim bulutları rahat görmek için. Ay çok uzay gibi gözüküyor ya. Keşke havadayken de nefes alsak.
Dediğim gibi arkadaşlar çok güzel. Buna MİNİ BLOCK CRAFT deniliyor. Yazıyorsunuz Google Play'a, direkt çıkıyor. Ben direkt şuradan gideceğim. Dediğim gibi en güzel bence benim evim. Ve bakın değişik bir park gördüm ben. Bakın onu da göstereyim. Bakın buralarda bir yerde bir ateş vardı ve ateşin içinde cam vardı. Ve camın içinde çok garip evler falan vardı. İnşallah çıkar, o yerle yine karşılaşırım. Sonra da mümkünse videoyu bitirelim. Bu ne? Kıyı yapmışlar. Tam da İstanbul Köprüsü'ne benziyor bu şu turuncu şey. Bu ne? Siz manyak mısınız? Denizin ortasına. Bu, bu gemiye benziyor ya. Sanırım gemi diye düşünüyorum. Ama böyle de gemi olmaz ki. O kadar saçma ki. Ne lan bu? Kıyı, kıyı şey mi bu? Evet, kıyı alanı. Evet, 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 evet. Denizi daha iyi izlemek için de. Ya bari bak şimdi çok mantıksız. E biz şimdi direkt bu kapıdan çıktık, tamam mı? Evimize dönmek için. Ne, ne yapacağız? Yüze yüze mi döneceğiz eve? Bari bir yol yapaydın ya. Ne saçmalıktır bu ya. Evet bakın. Şöyle İstanbul Köprüsü'ne benzer alanına geldim. İstanbul Köprüsü'ne benziyor tam buraya. İstanbul'un köprüsü yani. İstanbul Fatih Sultan Selim Köprüsü. Mesela yine havalanırken bir uçak filan. Uçak açılmıyor. Neyse arkadaşlar, like abone olun, görüşmek üzere.